Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni dizimiz olan Fox kanalında yayımlanacak olan Kader Bağları dizisi hakkında konuşacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Kader Bağları dizisi sete çıkmış oldu. Dizimizin başrol oyuncuları Ayça Ayşin Turan ve Serkan Çayoğlu dizimizin ilk çekimleri için ilk kez bir araya geldiler. Bütün ekip büyük bir heyecanla dizimizin çekimlerini devam ettiriyor. Yeni fotoğraflar ve yeni set arkası kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin, paylaşın. Ve yepyeni videolarla karşınızda olacağım her zaman arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. İnşallah dizimiz çok yakında Fox kanalında yayınlanacaktır. Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar. Gözünüz kulağınız benim kanalımda olsun.